Çok zor geçen bir pandemi sürecinden sonra sevindirici gelişmeler de oluyor ülkemizde. Özellikle Turkovac dediğimiz yerli aşımız şu anda faz üç çalışmalarında zaten tamamlanmak üzere. Dolayısıyla etkinliği de Sinovac aşısı gibi inaktif bir aşımız. Yine etkinliği olacak bir aşımız. Yerli üretim olması bizim için çok önemli. Çünkü her zaman ulaşabilir bir aşı olması bizim için anlamlıydı. Bizim için gurur kaynağı. Ancak daha da sevindirici bir haberimiz, özellikle son dönemde herkesin biraz da Hindistan kaynaklı korkulu rüyası haline gelen Delta mutasyonu, Delta Plus mutasyonuna karşı da ve dünya üzerinde de aslında şu anda insan çalışmaları anlamında da etkili olabilecek, bu mutasyonlardan da insanları koruyabilecek virüs benzeri parçacık aşısı TÜBİTAK ve özellikle e, Sayın Varank'ın da gönüllü olduğu virüs benzeri parçacık aşımız da e, şu anda faz iki çalışmasında. E, dolayısıyla e, o da sevindirici bir yönü var. Çünkü e, bütün e, bu mutasyonları etkilenmeyecek derecede altı tane e, izotopu koruyucu etkisi var. Dolayısıyla e, mutasyonlardan etkilenmeyecek. Belki de biz bunu bütün dünyaya e, hem kendi halkımızı koruduğumuz gibi bütün insanlığa da koruyucu bir çare olarak çıkabilecek V L P dediğimiz virüs benzeri parçacık aşımız da şu anda çalışmalar çok hızlı bir şekilde ilerliyor. TÜBİTAK, ODTÜ ve Bilkent üzerinden çok ciddi bir çalışma aşamasında. Bu aşıdan açıkçası çok umutluyuz. Gerçekten gurur kaynağımız olacak ve tüm dünyaya da bu aşıyı biz de özellikle hem ekonomik anlamda hem sağlık anlamında güzel bir sunum elde etmiş olacağımızı düşünüyoruz. Şu anda kullanılan aşılar aslında yapılan son çalışmalarda özellikle inaktif aşılar, Çin aşısı etkinliği biraz düşük kalıyor. Zaten ilk dozda yüzde yirmi beş bir etkinlik vardı. İkinci dozdan sonra yüzde yetmişin üzerine çıkıyordu, yüzde yetmiş sekiz gibi. Ama varyantlara karşı ne yazık ki koruyuculuğu biraz şüpheli boyutta. BioNTech aşısı evet hala koruyucu ama normalde ikinci dozdan sonra yüzde doksan dört doksan beş civarında koruyan BioNTech aşısında da özellikle Delta Plus dediğimiz, yani Hindistan mutasyonuna artı üçlü mutasyon şeklinde düşündüğümüz bir mutasyon. Biraz daha bulaşıcılığı daha yüksek olan bir mutasyon. Bunda da BioNTech aşısının etkinliğinin yüzde yetmişlere kadar düştüğüne yönelik bazı çalışmalar, veriler elde etmeye başladık. Bu tabii ki biraz e, bizi açıkçası endişeye sevk ediyor bu anlamda. Ama ülkemizde de son dönemde özellikle BioNTech aşısı da uygulandığı için Ve sağlık çalışanlarını da özellikle Sputnik ve BioNTech aşılanma programına da geçileceği için yine ülkemiz e, sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere halkımızı bu anlamda korunmuş olacağız. Özellikle sonbaharda yetişirse virüs benzeri parçacık aşımız, bu da hem bizim için hem insanlık için, dünyamız için bir kurtarıcı aşı olarak açıkçası görmekteyim. Virüs benzeri parçacık aşısı şu anda dünya üzerinde herhangi bir klinik uygulama yapılmıyor. Bu teknolojiyi şu anda dünyada uygulanılırlığı sadece ülkemizde mevcut. Dolayısıyla biz en önde gideceğiz bu anlamda. Ve zararsız bir aşı, yani etkileri şu an için ilk faz bir çalışmasında ki bakanımız da yaptırdı, Türk, TÜBİTAK Başkanı da bu aşıyı oldu. Şu ana kadar herhangi bir yan etki de açıklanmadı bu anlamda. Dolayısıyla eğer umduğumuz gibi koruyuculuk oranı da eğer yüksek olursa, ki mekanizma olarak da en çok mutasyonun olduğu altı tane epitopu da etkilemediği için çok güçlü bir varyantlara karşı etkili olabileceğini düşündüğümüz aşı yapısında olduğu için açıkçası çok umutluyuz. Tabii gurur kaynağımız şu anda yerli aşımızın üretim aşamalarının başlayacak gibi bir ümide kapıldık bu anlamda inaktif aşımızın, Turkovac aşısının. İkinci bence ve daha güzel de bir haber aslında V L P aşısının faz iki çalışmalarına geçip faz üç çalışmalarından sonra da eğer bir güvenlik sıkıntısı ve etkinlik yüksek olursa özellikle mutasyonlara karşı da çok yüksek oranda etkili olacağını düşünüyoruz mekanizması itibariyle. Dolayısıyla çünkü diğer aşıların kullanılmadığı bir teknoloji V L P aşısı. Dolayısıyla daha etkili, daha güzel bir korunma sağlayacaktır. Ama tabii ki güvenlik, etkinlik beklediğimiz oranlarda sonuçlanırsa.